Yurt içi kargoda sendikaya üye oldukları için işten çıkarılan nakliyat işi üyeleri elli gündür direniyor. Yurt içi kargo işverenin hukuksuz bir şekilde işten çıkardığı işçilerin işe iade edilmelerine yönelik davanın ilk duruşması Ankara on ikinci İş Mahkemesi'nde yapıldı.
Yurt içi kargo işvereni sendikaya üye oldukları için Türkiye genelinde yüz yirmi beş işçiyi işten çıkardı.
Davalar devam etmektedir.
İşten çıkarılan işçilerin işe kabul edilmeleri için açtıkları davanın ilk duruşması Ankara on ikinci İş Mahkemesi'nde başladı.
Yurtiçi kargo işçileri taleplerin hayat bulması için anayasal hakkı olan sendikalı çalışmayı istemektedirler.
İşçiler duruşma gününde Ankara Adliyesi önünde açıklama yaptı.
Buradan bir kez daha yurtiçi kargo işverenine sesleniyoruz. Atılan işleri geri alınsın ve sendikal örgütlenmeye saygı gösterilsin.
İşçilerin avukatı Sait Kıran vatandaşları yurt içi kargoyu boykot etmeye çağırdı.
Tüm kamuoyunun şunu bilmesini istiyoruz. Yurt içi kargo işçilerinin en temel haklarından birisidir sendikalaşma. Yurt içi kargo işvereni bu hakka saygı göstermek zorundadır. İşçilerin sendikalaşma hakkını kabul etmediği sürece tüm halkımızdan beklentimiz yurt içi kargo işverenine herhangi bir iş vermesinler. Bu yurt içi kargo işçilerinin direnişine, sendikalaşma mücadelesine ciddi bir destek olacaktır. Kamuoyunu buna çağırıyoruz.